Arkadaşlar şu anda bir şey yok. Jandarma arıyor kızım, kayığın etrafında boyuna dönüyor. Bulunan kayık batık ama bir haber şey yok.
Sadece suda mı arıyoruz? Karada falan.
Karada gittik, gezdik. Karada olsa zaten ses verirler. Bu kadar bağırıntıyı, gürültüyü duyarlar. Elbiseleri orada.
Çıplak mı girmiş de bunlar?
Şortlarla girmişler herhalde.
Bir şey yok.
Herhalde kıyı elbiselerini, telefonlarını bırakmışlar. Şu anda iki buçuk metrede kayığın olduğu. Kayığın mesafe
Yok yok. Bir şey yok yok. Bir şey yok. Tamam şey geldi. Polis, deniz polisi geldi.
Ağaç gibi işte mesafesi var kıyı.
Arkadaşlar bir müsaade edin.
Hadi. Yavaş sal oraya.
Tamam, kafa bende. Yok yok. Yavaş yavaş. Hacı. Orayı bir boşaltalım.
Kayık burada bir sürü kayık var. Hani falan orada.
Gel itekle Erdoğan. Aşağı senin lazım. Dur.
Aleykümselam. Aynı duyduğun gibi dayıcığım. Tamam.
Çok kolay.
Saat iki gibi buraya geliyorlar. Mehmet Erdin'le Hayrettin Ertuğrul. İkisi de bizim buradan, bir buranın üyeleri. Burada saat ikide kameraya bakıyorlar. Kamerası devamlı çalışıyordu. Burada görüyorlar, ikisi göle çıkıyorlar. Daha sonra buraya kayıkla yapmaya gelenler geliyor. Bunlardan haber yok. Saat dört gibi. Ondan sonra beni aradılar. Başkanı aradık. Başkan aradıktan sonra işte jandarmaya haber verdik. Ee, şeye sahil güvenliğine haber verdik. Bizim bildiğimiz, bizim gördüğümüz bu kadar ama daha önceden olduğu, evet gittiklerinde battılar, onu da biz bilmiyoruz. Bunlar balıkçı, bu köyün de üyeleri. Yıllardan beri de balıkçılık yapan iki arkadaş. Biri zaten benim kayınçom olur aynı zamanda da.
Hadi oğlum gelsin. Geleyim mi? Geç oğlum geç ya geç daha ne duruyorsun ya?
Geleyim mi diye ya. Ali ayağında çağırdı, cam var Ali. Ayak alın dalma oğlum. Orada cam var. Ayak alın dalmayın. İndir kayı at, at kayı, at kayı, at kayı.
O, hepiniz bilmeyin, çok bilmişsiniz ya.
Çok bir şey olmaz. Yok yok, batırır götürür. Ya kıyıdan gidecek.
Hadi. Hadi. O adam dibe tutmuş durmadı bindi. Oğlum ya. O öbür ayakta çok var. Al beş.
Yok yok değil ya.
Çekin arabayı. Çok bitmesin adam, çok adam gitmesin. Bunu buradan alalım bak, şey geldi.
Alalım şunu, alalım hadi. Çekin şunu.
Geç.